Hepinize ve herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yine şöyle kendimize güzel, üst düzey, kalifiyeli bir rakip bulup ırzına geçmek için bir maç yapalım. Biliyorsunuz dün attığım videoyu izleyen arkadaşlar bilir. Rakip olarak Barcelona gelmişti. Onun da ırzına geçtik. Ve şimdi yeni bir rakip gelsin. Yeni güzel bir maç yapalım. Onun da ırzına geçelim. O zaman şimdi maç dedik. Etkinlik modu diyoruz. Buraları zaten artık her zaman diyorum biliyorsunuz. Aksiyon maçı. Özel antrenör çarpı 3 veriyormuş. Hemen şöyle takıma bakayım arkadaşlar. Görüyorsunuz hepsi yerinde. Hepsi üst düzey. Hepsi yukarı bakıyor. Hepsi gelecek rakibin ırzına geçmek için sabırsızlıkla bekliyor. Şimdi ileri diyelim. Tabii ki buraları biliyorsunuz artık süper yıldız diyoruz. Ve rakip geliyor. Geliyor. Oo, Schalke 04 geldi. Almanya ekiplerinden Schalke 04 geldi ve ilk kez karşılaşacağız arkadaşlar. Takım gücü 1651'miş. Hemen şöyle bakalım herhangi tanıdık bir oyuncu var mı? Vallahi sima olarak çıkartamıyorum biliyorsunuz. Herhangi bir siyah topa sahip değiller zaten. Ofansif 4-3-1-2 oynuyorlar. Vallahi sima olarak hiç kimseyi çıkartamadım. İlla ki tanıdığım vardır. Ama maç esnasında zaten isimlerini gördükçe söylerim arkadaşlar. Ofansifler, ofansif orta saha sarı top, göbek sarı top ve stoper sarı top. Yani iki stoper sarı top. Diğerleri hepsi beyaz ve gümüş top arkadaşlar. Ve o zaman ilk kez Beşiktaş Schalke 04 maçı başlasın. Evet arkadaşlar, ilk kez karşılaşacağımız maçta Vodafone Park'ta kendimize maçı ilk biz başlıyoruz.
Is wide. Here for a match of great consequence and massive interest in these parts.
Şimdi Mbappe sıyrılamadı. Şimdi bakalım kimmiş? Grigostort. Bu nasıl bir isim arkadaşlar? Ben bunu söyleyemem ki hayatta ya.
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best.
Delight'e çarptı top. Yapmayın. Tekrar Delight ayarlamadı. Raman. Hadi Çağlar. Herkes gelsin.
I know are pumped for this.
Çok iyisin Jordi.
There are fantastic scenes in the stands.
Herkes formunda arkadaşlar. Dediğim gibi herkes rakibin ırzına geçmek için bu maçı bekliyor.
There is a great sense of drama here, a great sense of excitement and expectation.
Şimdi Jordi tekrar indirdi. Kylian Mbappe sıyrılabilecek mi? Sıyrılamadı. Aa, Serdar diye bir oyuncu varmış. İsmini bilmiyorum ama soy ismi Serdar'mış.
One glance and you know where we are. It is one of the most recognisable arenas for the beautiful game in the world.
Bir Türk oyuncu olduğuna sevindim. Şimdi bir ara. Aradan gönderdik ama Serdar yapma böyle bak. Biz de Türk'üz, sen de Türksün.
Boy, does it add to the occasion.
Yapma be Delight. Bu kadar bariz bir hata yapamazsın ya. Delight yapma.
Ve De Ligt'in efsane hatasıyla golü yiyoruz arkadaşlar. Grigoritis'miş oyuncunun ismi. Ama gerçekten bu kadar bariz bir hata olamaz. Ve şurada 3 kişi bu oyuncuyu nasıl tutmaz? Onu da gerçekten anlamıyorum. Evet arkadaşlar, dakika 11'de Grigoritis'in golüyle 1-0 geriye düşüyoruz. Gerçekten bariz bir hata olamamalıydı. Şimdi Mbappe, Kylian Mbappe. Ah be, zorladık ama Serdar yapma oğlum, bak sen de Türksün biz de Türk izliyoruz. Hala orada bizim topumuza iş koyuyorsun yani. Şimdi Saul. Verdik Messi'ye. O da verdi şimdi Mbappe'ye. Dön. Kylian Mbappe. Ah be. Bir an hakikaten gol oldu zannettim. Dışarı gitmiş ya. Çok güzel çekti. Güzel vurdu. Ama top dışarı gidiyor. Kaleci Suhibert. Şimdi uzunca gönderdik. Gönderdi. De Ligt indirebilecek mi? İndiremedi. Jordi çok güzel indirdi kafayla ama gelmedi. Yapın baskıyı şimdi Serdar. Haydi Saul gel oğlum baskıya. Şimdi Harit. Çok güzel. De Ligt giremedi karaya. Hector'da kaldı top. Hector. Şimdi verdi Saul. Kontratak gelir mi? Saul hızlıca çıkıyor. Verdi şimdi Mbappe. Bomboş gördük şimdi Sterling'i. Tekrar Mbappe. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe lan bu adamın ismi. Kontrataklar bizden sorulur aga. Ve evet arkadaşlar, dakika 24'te Mbappe'mizin golüyle Schalke 04 karşısında durumu 1-1'e getiriyoruz. Şimdi Schalke başladı, Hector. İndirdi ama nereye indiriyorsun abi ya? Raman. Şimdi aradan gördüler. Serdar, haydi De Ligt. Herkes gelsin baskıya De Ligt. Şimdi açtırdık ortaya ama bir ara karşıladı. Mbappe defansa kadar geldi yardıma, çok güzel. Aldı şimdi Sterling. Raheem Sterling. Sakin. Verdi şimdi aradan Messi. Bomboş. Mükemmel bir kontratak geliyor. Lionel Messi. Ah abi, bomboş dışarı attı ya. Messi yapma be Messi be. Bomboş dışarı atmazsın be şimdi. Kaleci kale vuruşu kullandı arkadaşlar Çağlar. Çok güzel indirdi Mbappe. Aradan gördük bomboş Sterling. Koş be Sterling. Aldı. Sterling. Zorla içeri be. Zorla biraz içeri be. Bu kadar hemen pes etme. Şimdi Saul. Tekrar Sterling'e gelmedi. Maskel. Verdi şimdi Obzika. Hector çok güzel girdi araya arkadaşlar. Yani bu maçı almak için her şey yapacağız. Mbappe vur oğlum bir kez daha. Çok güzel bir şut çıkardı ama kaleci zor da olsa topu kornere çeliyor.
Şimdi topun başında Kroos. Haydi oğlum, güzel orta gol getirir. Açtı ortayı. Bir kafa Mbappe'den. Top çok kötü dışarı gidiyor. Yani biraz daha böyle kalenin içine doğru vurabilse köşelere falan belki gol alabilirdi. Şimdi tekrar kaleci Zuhubert. Kaleci vuruşu kullandı. Haydi Çağlar. İndir oğlum. Çok güzel indirdi. Ama bize gelmedi Masker. Hector kademe girdi. Çok güzelsin. İlk yarı bitmeden bir gol daha. Saul. Şimdi verdi Mbappe'ye. O da ah be Mbappe be. Yapma be. Vallahi dedim verdi pası. Şimdi De Ligt. Saul'a aktarabildik mi? Evet. Saul aradan veremedi. Tekrar Saul'da kaldı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Mücadele bırakmıyoruz. Şimdi Mbappe. Kime verebilecek? Sterling'e gelmedi ki. Sane. Uzunca dikti topu. De Ligt. Çok güzel indirdi. Son atak bizde olsun Messi. Tek top. Kylian Mbappe. İlk yarı bitmeden biz bu maçı bırakmayız arkadaş. Kylian Mbappe. Daha dur dedi. İlk yarı bitmeden dur dedi. Ben buradayım dedi Mert. Ben bu dedi ilk yarı gol atmadan bitirmem dedi. Kylian Mbappe bir kez daha çıkıyor sahneye. Ve arkadaşlar Mbappe'mizin 45+3'te attığı golle ilk yarıyı 2-1 önde kapatıyoruz. Hemen şöyle bakalım ilk yarı sonuçlarına. Topa sahip olmada 51'e 49 bizim üstünlüğümüz var. 6 şutumuz var. 3'ü kale bulmuş. Onların bir şutu var. O da gol olmuş maalesef. İsabetli paslarda da bizim üstünlüğümüz var. 69-58. Top kesmede de biz üstünüz ama top çalmada onlar üstün arkadaşlar. Hemen şöyle ikinci yarıya başlayalım. Biliyorsunuz ikinci yarı efsane farklı şeyler oluyor. Her şey zaten ikinci yarıda başlıyor. Ve ikinci yarıya Schalke 04 başladı arkadaşlar. Şimdi Sane uzunca gönderdi ama De Ligt bomboş, sakin. Şimdi bir ara. Verdi çok güzel. Messi. Haydi Messi. Gir oğlum içeri. Lionel Messi zorluyor içeriği. Çekti. Bırakmıyor. Messi. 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 Sen nesin aga böyle? Sen nesin böyle Messi? Hakikaten Messi bu adam neyin nesi arkadaşlar? Direndi, zorladı, bırakmadı topu. Resmen top ayağına yapıştı ve en sonunda da mükemmel bir golünü atıyor Lionel Messi. Bakın 1, 2, giremedi kimse araya. 3, 4 kişi geçti. Ve mükemmel bir golü bırakıyor Schalke 04 ağlarına.
Ve arkadaşlar dakika 50'de Messi'mizin golüyle Süper Yıldız Schalke 04 karşısında 3-1 öne geçiyoruz.
Well, change to dynamics somewhat. That goal should be a big game changer. It's certainly been a big mood changer.
Orada yakın mesafeden izlediğinde daha net gözüküyormuş. Defans oyuncusunun 5'inden şutunu çekmiş ve topu ağlara bırakıyor.
Caligiuri. This is promising.
Şimdi Çağlar. Haydi be Çağlar yapma. Çok güzel De Ligt. Abicim 3-1 öndeyiz. Sakin olalım.
Berry.
Relax. Bu maç zaten şu anda her türlü bizde. Saul. Şimdi tekrar Messi'ye.
Messi.
O da ortaya dönebilecek mi? Dönemedi. Saul. Şimdi gönderdik Mbappe.
And it's played forward.
Ama Sané girdi araya. Harit.
It's the first attempt, Peter, we've seen at one of those breaking passes just to spread the play.
Şimdi Kenny verdi tekrar Sané'ye. Uzunca gönderdik. Kim var orada? De Ligt. İndirsin çok güzel. Kimde kaldı? Mbappe. Verdi şimdi tekrar Messi'ye. Messi de gördü şimdi. Toni Kroos çekti ama vuramadı be Kroos.
Here's Kroos.
Vursa çok güzel olur. Serdar. Hector geliyor baskıya. Mbappe geliyor. Herkes geliyor baskıya.
Matija Nastasic to play it forward.
Uzunca bir top gönderdiler. Saul çok güzel oğlum. Şimdi verdik Vieira'ya. O da gördü diğer tarafta Kroos'a gelir mi? Hadi Kroos. Yapma be. Bir adım geride kaldı Kroos. Şimdi Raman. Tek golün sahibi şimdi Gregor ismini unuttum adam ismini.
Hector Bellerin gets into the right position to intercept.
Şimdi Çağlar. Kimi görebileceğiz orada? Mbappe gördük.
Soyuncu goes looking.
Çekti. Yatarak çok güzel bir müdahale geldi ama hakikaten hakkını verelim.
That's just very well.
Şimdi De Ligt.
Can't hurt you with his back to goal, and he didn't go for the back.
Çok güzel indirdik. Vieira. Verdi şimdi Kroos. O da en yukarıda gördük. Messi'ye gelir mi geldi.
It's loose, who's getting there?
Lionel Messi tekrar girdi içeri. Lionel Messi. Kaleci.
Oh, what a wonderful stop!
Mükemmel bir şut daha. Kaleci resmen yani uzadı uzadı öyle çıkardı.
First-class goalkeeping there to back up his high-class.
Bakın araya çok güzel girdi. Mükemmel bir şut çıkardı. Dediğim gibi kaleci resmen uzadı arkadaşlar. Kroos. Tekrar şöyle güzel bir orta. Bir kafa geldi. Çağlar'dan ama top resmen böyle süzüle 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 out'a gitti.
Not the best of headed.
Ama olsun, moral bozmak yok. Canımızı sıkmaya gerek yok. Dakika 71. Zaten maç şu anda her türlü bize görüyorsunuz. Kale bulan şutlar 9'a 1. Onların bir tane orada maalesef gol oldu arkadaşlar. Şimdi Hector çok güzel girdi araya.
He's made sure that that won't get through.
De Ligt. Ver şimdi diğer kanattan Jordi. Uzunca gönder şöyle oğlum.
Jordi Alba sends it forward.
Mbappe doğru. Mbappe'den önce ama Sané girdi araya. Şimdi Nastasic. Mbappe. Herkes geliyor baskıya. Görüyorsunuz. Göt yemeyince kaleciye dönüyorlar. Şimdi uzunca gönderdi. De Ligt çok güzel indirdi. Ama devamını alamadı. Şimdi Okzipa aradan güzel gördü Serdar'ı.
Got options out wide.
Çağlar. Ama ortadaki adam bomboş bak. Ortadaki adam boş bırakmayın. Açtı ortayı. Kademede kim var?
Oh, well defended.
De Ligt.
That had to be done.
Şimdi Vieira uzaklaştırıyor. Messi alabilir mi? Yapma, Messi biraz yorulmuş. Şimdi Raman.
To shoot!
Kötü bir şut geldi.
Oh, that is rather wayward.
Szczesny görüyorsunuz arkadaşlar nasıl kızıyor, nasıl sinirleniyor.
Oh, I'm not sure where that came from, and I didn't think he knew either.
Bu şutu nasıl kale çektirirsiniz diye. Biraz da haklı yani.
Dakikalar 82 arkadaşlar. Herhangi bir oyuncu değişikliği yapmama gerek yok zaten. Maç birazdan biter zaten. Şimdi Mbappe indiremedi. Top onlarda kaldı. Masker. Uzunca gönderdiler. Şimdi Jordi Alba. Çok güzel oğlum. Kim var orada? Hiç kimse yokmuş. Şimdi Mekamba. Tekrar döndüler Masker. Tekrar uzunca görüyorsunuz sürekli bizim kaleye doğru doldur boşalt yapıyorlar ama burada defans var. Defans. Messi. Kontratak gelir mi? Bir aradan çok güzel gördük. Mbappe. Sakin oğlum. Çek. Ah be. Ah be. Adamlar gerçekten çok kritik müdahaleler yapıyorlar. Delight. Şimdi Çağlar. Sen de uzunca gönder. Adam orada bile topa kayıyor. Görüyorsunuz ya. Orada da topa kaymazsın be birader ya. Şimdi aradan gördüler. Kimi gördüler? Çağlar. Maç bitmek üzere arkadaşlar. Szczesny uzaklaştırıyor derken ve kendi evimizde ilk kez karşılaştığım Schalke 04'ü de 3'ün birini vererek, ağlatarak, sahaya, çime, stada gömerek, ırzına geçerek bu maçtan da galip çıkmayı biliyoruz arkadaşlar. Schalke 04'te artık bir daha bizim karşımıza çıkmaya cesaret edemez gibi geliyor. Topa sahip olma ikinci yarı değişmiş. 53'e 47 onların üstünlüğü var. 9 şutumuz var. 5'i kaleye bulmuş. Onların 2 şutu var. 1'i kaleye bulmuş. O da biri de gol oldu zaten. İsabetli paslarda biz üstünüz ama 68-63. O top kesme görüyorsunuz arkadaşlar. 22-14 fark atmışız fark. Ama top çalmada ise 5'e 1 onlar üstünlükleri var. Hemen şöyle oyuncu derecene bakalım. Bizde 7.5'te Mbappe mi seçilmiş? 7.0'da Messi seçilmiş. Onlarda ise Santrafor tek golün sahibi zaten. Grigoristik seçilmiş arkadaşlar. 6.5'te de Serdar seçilmiş. Helal olsun Serdar'a diyelim. Hemen şöyle ileri diyelim. Ana sayfaya gelelim. Yani ilk kez karşılaştığım takım, dediğim gibi hiçbir oyuncusunun ismini falan bilmiyorum ama bunlar hiçbir fark etmez arkadaşlar. Bunlar biliyorsunuz süper hızlı olarak geliyorlar karşımıza ve oha! Saul, Messi, Kroos, Hector hepsinin bir sözleşmesi biter arkadaş. Bir öge kullan diyelim. Şimdi 3 tane var. Şu Hector'u bir iptal edelim. Bir dakika, şimdi burada biraz çakallık yapacağız. Şimdi 3 tane bileti şunlara kullanalım. Hector'u da tabii ki GP ödeyelim. Yani hepsini kullansak arkadaşlar 6000 7000 GP görüyorsunuz. 1410 GP ile bu işi hemen hallediyoruz. Dördüncü sözleşmesini yeniliyoruz. Şimdi ileri diyelim. Ana sayfaya gelelim. Özel antrenör çarpı 3 veriyor. Bir özel antrenör çarpı 3 daha. Ve 3 tane de sözleşme yenileme bileti verdi arkadaşlar. Takım ruhu zaten biliyorsunuz bu ara artmıyor. Zaten 99 oldu takım ruhumuz. Ve evet arkadaşlar. Bugün karşımıza ilk kez karşılaştım. İlk kez geliyor karşıma. Almanya ekiplerinden Schalke 04 geldi. Yani öyle takım gücünün düşük olmasına, oyuncularının siyah top olmamasına asla bakmayın biliyorsunuz. Süper hızlı olarak geliyorlar. Yani süper hızlı artık ne demek olduğunu, ne olduğunu, ne demek istediğim artık videolarımı sürekli izleyen insanlar bilir. Ama kendi evimizde Schalke 04'ü de 3'ün birini vererek evine uğurluyoruz. Stada, sahaya, çime gömerek ağlata ağlata evine gönderiyoruz arkadaşlar. Artık bir daha da karşıma pek çıkabileceğini zannetmiyorum yani.
Yürek yemiş gelmiş benim karşıma ama o da nasibini aldı. Ağlayarak evine döndü. Bir daha da galiba cesaret edemez benim karşıma çıkmaya. Fazla da herhangi bir söze gerek var mı arkadaşlar? Bence yok. Zaten video izlediğiniz her şey ortada. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ücretsiz bir şekilde videomu beğenip kanalıma da abone olabilirsiniz. Bir sonraki rakibin ırzına geçeceğimiz videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.